Şimdi Çiftalan'dan çıktık.
Evet, nereye gidiyoruz Tanju Bey?
Çiftalan'dan çıktık. Buradan Gümüşdere'ye giriyoruz.
Tanju. <laughs>
Gümüşdere'ye gideceğiz.
Merhaba. <laughs>
Duruma göre Kısırkaya, Kısırkaya çevirebiliriz.
Ya şu
Genel arkadaşlar araba geliyor.
Evet.
Bir şey mi geliyor? Arabayı görünce böyle şey oldu.
Çiftalan Camisi.
Çalanayı gördük, güzelmiş köy.
Köy fena değil ya.
Ha, güzel köy ya.
Senin köyünün yağmurlarında yıkasınlar.
Ki. Güzel köy ya.
Vallahi.
Baksana.
Güzel güzel bakımlı.
Yani buna köy denmez hatta. Bakımlı köy. Yani yeni.
Yani eve bakar mısın hani İstanbul'da İstanbul'da olsa da benim olsa böyle.
Binalar yeni.
İki misafirimiz daha oldu.
Oo, yedi mi oldu?
Kaç? Altı mı oldu? <laughs>
Zamanı.
Ama arada biliyorsun şeye girdik.
Neye girdi?
E, asfalttan yürümedik işte.
Neye girdi?
E, toprak yoldan yürüdük. Yürümedik mi?
Trekkingin önde alan yoldan yürüyoruz.
Vallahi ya.
Lider sensin dedi.
Tamam Sabahat yürü sen önden şöyle. Bak şu istikamet.
Evet sabah lider sensin, geç.
Bak.
Şeyle.
Bak kameranın istikamet.
Geç, yolu sen tayin et.
Bak şöyle yürüyorsun, tamam mı?
Nereye yürüyorum?
Kendi kafana doğru yürü.
Bu yolun dikine gidiyorsun.
Biz seni takip ediyoruz.
Ha canım. Ha canım. Ha.
Bak şeyin şeyinde. Mine, Mine'nin ama o suya giriyor.
Mine lider mi?
<laughs>
Mine'nin tam
Hadi devam et.
Tabii suya çamura giriyor.
Hadi devam et.
E, üzüm üzüme baka baka kararmış yani.
Biz geliyoruz.
Ne yapayım yani?
Biz seni takip ediyoruz.
Lideri takip ede ede bu yolu izliyor. Başka ne yapsın?
Gümüşdere'ye kadar sen götürüyorsun.
Bu yol Gümüşdere'ye mi gidiyor?
Evet abi.
Çok güzel.
Ama Sabahat bizi Eyüp'e mi götürür? <laughs>
Şeye neydi o hanımefendinin adı?
Güzel.
Gülten'e götürecek.
Evet.
Ama Gülten cevap vermedi, istemiyor demek ki.
E, neydi? Yeşilpınar. <laughs> Ne, öğretmen sitesi miydi?
Gülten şimdi krize girmiştir.
Sö- de, yazmış ya.
Ne?
Benim e, yürümediğim parkurda neden yürüyorsunuz? <laughs>
Her seferinde farklı yerden gideceksin.
Ya bozunlar baksana. Ha, budamışlar bunlar.
Şimdi tertemiz hava şöyle ciğerlerinize çekiyorsanız ne güzel.
Oh.
Bir taraftan deniz,
Çöpü de çekti. Tuğlayı da çekti.
bir taraftan çam. Şimdi ileride göletler var yine.
Mine nereye getirdin bizi? Vallahi çok güzel. Taş ocaklarından kurtulduk. Bundan sonra taş ocağı yok.
Ama oradaki gürültü üçüncü köprünün gürültüsü mü abi?
Abi yukarıdaki üçüncü köprü yolunun
Ee, o değil mi?
ama birazdan içeri gireceğiz biz. O bile insanı rahatsız ediyor işte ya.
Alacağım böyle dört teker kiti. Çıkacağım dağlara.
Evet.
Yürüyüşünü yapacaksın. Akşam da güzel konaklamanı yapacaksın.
Çiftalan'dan çıktık.
Bunlar arabayla.
Gidiyoruz.
Demek ki gelecek bir yer var.
Harbiden buraya Nisan, Mayıs gibi atacağım kampı. Bir gece.
Aynen burası on numara abi.
Ekip nerede ya?
Çekiyor musun şu an?
Çekiyorum abi.
Ha. Ne çekiyorsun sen abi bu arada? Kendine doğru tutmuşsun ama. Ne çıkıyor?
Ne çıkarsa şu bahtına.
Bir şey geniş açılı bu.
Öyle mi? Ha, görüyor bizi yani.
Abi. Abi canım.
Çok güzel.
Sen daha iyi çıkıyorsun. Bak kuşlar, bunlar kuş yakalıyorlar burada.
Ha, saka tutmaya değil mi?
Aha.
İşte bu kadar yakın mesafede gelir mi sakaya?
Bilmiyorum ki. Selamünaleyküm.
İyi günler beyler. İyi eğlenceler.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Bu kadar yakın mesafeye geliyor mu saka? Öyle mi?
Vay.
Karşıdaki.
Dur bir saniye.
Atlayacak mı?
Aa, şöyle elini tutabilir misin?
Tamam.
Bak. Şöyle elini. Tamam, teşekkür ederim.
Orası bir mesafe yok sorun ya. Sadece çıkarken orası.
Gel aşağı aşağı gel aşağıdan atla.
Şimdi, şimdi bak kamerayı çekiyorum. Düşmezsen olmaz ha.
Niye beni çekiyorsun? Kendini çekiyorsun.
Düşmeni bekliyor.
Düşmanı bekliyorsun.
Düşmeni bekliyor.
Su temiz. Bir saniye.
Düşmezsen olmaz. <laughs> Çok çamura girdi.
He, battı bile. Battı bile.
<laughs>
Öldürürüm seni yayınlarsan.
Erkan tam yukarıda elini bırakacaksın abi.
Nerede bırakacağım? He.
<laughs> Yukarıdayken. <laughs>
Yayınlamak yok mu?
Öyle görürsün.
Sakın.
YouTube'da bütün Türkiye, dünya seyredecek.
Hayır.
Şimdi önümüze su çıktı fakat buradan ekip
Hayır. Mine batacaksın.
Mine bir saniye. Ee,
odunla geçiş hazırlıyor.
Batıyorsun Mine.
Olmaz, gel gel.
Geliyoruz.
Aman düşmeyin ha.
Tamam sen bir dakika. Hayır sen çekil aradan.
Sen bırak, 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 bırak.
Sen çekil aradan. Sen çek.
Evet.
Çekiyorum.
Mine bırak. Mine bırak.
<laughs> Ekip süper ya. <laughs>
Yok, ona nasıl basacaksınız?
<laughs>
Kenara şey
Ya işte.
Battı.
yapsaydınız. Yan yatırsaydınız.
Ha, şimdi bir dakika onu ya, kullanacak pozisyona geç.
Abi buralardan geçemez miyiz?
Geç. Buralarda bilmiyorum ki. Nedir durumu?
Biri benden alsın. Ya e, Ferhat sen şu sevgilini alsana önüne Allah seversen. Sen sevgilin hep böyle arkaya bakıyor.
Geçti, sen geçemiyorsun ya. Evet hadi bakalım. Çok güzel. Bak şu karşı adaya zıpla Ferhat.
Burası da biraz batıyor gibi ama.
Karşı adaya zıpla. Vallahi.
Çek, çekirge miyim ben ya?
Oba. Karşı adaya zıpla işte oradan ya. Poşeti at abi yola.
Bir saniye şunu alın yanımdan.
Şey. Tanju. Ha ha ha. Ha.
<laughs> Ferhat.
Yok hiç çekmiyor be Ferhat'ı.
Tanju poşeti at abi yola.
Hep beni mi çekiyorsun?
Tanju poşeti atsana yola.
Poşeti al.
Dur abi ya.
<laughs> Battı herkes.
Ay.
Hadi. Kaldık biz. Yürü bakalım. Bak şimdi konu oluyoruz. Konu mankenimiz olduk. Onlar geçti.
Sabahat boy ver bakayım.
<laughs> Boy ver. Oraya basma. Basma yanlış. Çekil şuradan. Battı, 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 battı. Sola git, sola doğru, sola doğru. Sola doğru.
Çıkamıyor, çıkamıyor, yardım et.
Sola doğru.
Şey, Ferhat sen geç abi.
Dur geçeyim ben geçeyim.
Güzel.
Ay öldüreceğim seni.
Ferhat.
Ya bu yoldan geçilir mi? Ferhat atsana.
Gel.
Şey, Ferhat tut abi, tut abi geç. Dur dur.
El abla.
Dur Sabahat geçme. Sabahat geçme dur. Ferhat geliyor.
Nasıl gelecek ya?
Gel.
Poşeti koy üstüne bas. Bas üstüne bas.
Gel.
Abi en güzeli işte.
Vallahi sana helal olsun. Seni
Geç.
E, adaya geç dedim sana.
Nasıl geçiyorum ya? Poşet at gene.
Geç geç. Gel.
Poşeti tut, poşet at.
Poşeti şey yap ya. Oo battı, çok battı.
Tamam tamam <laughs> ben size köyde yıkamayın dedim.
Ne olacak senin bu halin? <laughs> Ne olacak senin bu halin?
<laughs>
<laughs> Konu mankeni oldum bir de. <laughs> Ekip süper, bataklıktan çıktı.
Ekip süper ya. <laughs> Çektim.
Şey, Bataklık Aslanları diye bir dizi vardı, film.
Ha.
Bataklık Aslanları.
Ya yeter yok ben ne yapacağım?
Ha.
Ya bir şey olmaz, yürü ya.
Bakayım ayakkabılarına.
Evet evet, Bataklık Aslanları.
Benimki, benimki de çok fena oldu.
Neyse yıkandı benim ayakkabım. İçim birisi de oldu.
Ekip ekip süper ya.
<laughs>
Vallahi ya. Ben dedim ya.
Kesinlikle yayınlamak yok onları.
Yayınlayacağım.
Hayır. <laughs> Ben şimdi makinemi kaparım vallahi.
Ben bunu izlenme rekoru olarak tıklayacağım.
Ay şunlara bak ya.
Abi buradan geçeceğiz. Yalnız dikkat edin. Yavaş yavaş inin. Abi öbür türlü gidersek yol çok uzuyor. Buradan çıkacağız bir şekilde. Gelin gelin.
Aslında makas olması lazım burada ya.
Benim bakanlar.
Abi buradan geçeceğiz. Şuradan karşıya geçtik mi tamamdır.
Hadi. Oo.
Oradan geçme.
Çekiyordu.
Benim arkamdan gel. Tamam. Tamam arkadaşlar, bundan sonrası rahat. Sağlam basın yere. Tamamdır.
Yavrum bize değil, sen ne arıyorsun burada? Sen kaç kendini kurtar.
Bir yere girdim, dikenmiş arkasına baktı ya. Allah kendine kalmış bir tane.
Çuha çiçekleri. Her taraf çuha çiçeği.
Ya.
Hadi ekip.
Gel. Ver elini ver bana.
Ekip öpecek seni ekip.
Bunlar keçi keçi ya.
Ekip öpecek seni ekip.
<laughs> Bunlar keçi keçi. İniş çıkış vız geliyor.
Bak.
Şuraya baksana ya.
Burası çok kaygan ya.
Tutabiliyor musun Erkan?
Hayır bırak dik olmasını, kaygan bir de.
Hayvan al.
Ha. Gül gül.
Buradan çıkıp gidiyor.
Gül çıkınca öpeceğiz seni.
<laughs> Amazon bunlar, Amazon. <laughs>
Neydi? Rumeli
Rumeli kavağı.
Kava Amazonları.
Ya fazla bir şey söyleme, güleceğim aşağı düşeceğim.
<laughs> Vallahi. <laughs>
Ay dur. Gel tut elimi.
Arka. <laughs> Yine yardıma git. Ekip yardımlaşması böyle oluyor işte. Yani
Maşallah millet evinde. Çoluk çocuk büyütüyor.
evet.
Bizimkiler dağda bayırda kardeşim.
Hiç ipe gerek yok ya. Şuraya baksana ya.
Dur bir saniye.
Halat kurmuş.
Amazon kızları.
Sen şey yapabilecek misin?
Yürüyün
Hadi bakalım.
Bir saniye dur.
Amazon kızları.
Ulan burayı ben tersten ilk defa çıktım.
Yok yok sağlam.
Aşağı doğru iniyorduk buradan da.
Sen geç.
Buradan mı iniyoruz?
Süper, <laughs> süper.
Ee, başka yol yok mu?
Sesi ayrı bir derse.
Gel, gel.
Belgrad'dan.
E, nereye basacağım? Ya şunu bir tutsana ya.
Gel şu dalları tut.
Biraz yol açıver ya.
Tamam ben, ben de ben de sıkıntı
Yok.
Kamera yerine.
yok.
Ben çekim ekibi.
Ya bu çekim ekibi hiç yardımcı
Ya şunu bir al.
Dur ben ben
olmuyor.
Gidemiyorum.
çıkayım.
Ne biçim ekip bu ya?
Bir saniye dur.
Tam doğal abi.
Çekim ekibi.
Belgrad'de görmüyor musun sen?
Tamam arkandayım ben.
Kameramanlar Belgrad'de hiç yardımcı olmuyor.
Bir saniye dur. Dur dur.
Tamam arkandayım.
O kadar.
Hayır ben suratıma geliyor bu şeyler.
<laughs> O kadar.
Bana bak Mine de pire.
Tamam arkandayım arkandayım.
Bana bak Mine de pire gibi gitti yani ya yukarıya.
Mine'nin maşallahı var ya.
Nasıl gittiyse.
<laughs> Mine, bo
Ne sende dağcılık var mı?
<laughs> Mine boşaldı.
Tamam arkanda ben varım.
Bırak onu dur.
Dur bir saniye.
Kayıyorum bırak onu.
O ağacı bırakma.
Bırak çabuk. Ver ver ver.
Bak bir kayarsan Ferhat
Ver bir elini ver.
Vinç çağırın, vinç, vinç.
Merhat.
Ver.
Vinç çağırın. Abi niye yakın plan çekiyorsun böyle? <laughs> Bizi niye yakın plan çekiyorsun?
Çekme
Ben
Aa, çıktı çıktı.
kardeşim çekme, yazdı var.
şu onu alıp atacağım ben.
Çıktı çıktı. <laughs> Hadi Erkan.
Ben geleceğim de Ferhat'ı bir yolcu etsek.
Ay bir saniye.
Kaçıyor ya.
Atayım seni şuradan.
At beni. <laughs>
Evet yolu açın, ben bir şimdi son sıra tırmanacağım oraya.
Yok kayarsın.
Hadi Erkan.
Ay sıkı.
Oh.
Abi süper ya. Ekip şahane ya.
Ay yok.
Evet, yürüyüşümüzü bitirdik. Otobüste dönüyoruz şimdi.
Çok zevkli bir yürüyüştü.
Demirci Köyü geçtik.
Çok teşekkür ederiz Tanju abi.
Çekiyor mu şu anda?
Şimdi
Teşekkür ederiz.
Gerçekten çok enfes bir parkur.
şimdi teker teker düşüncelerimizi alacağız. Ferhat'tan başlıyoruz.
Evet Seba.
Evet Ferhat, ne diyorsun?
Vallahi ben parkur çok hoşuma gitti. Çok keyif aldım.
Evet.
Güzel de yürümüşüz. Arkadaşlara çok teşekkür ediyorum başta sana. İnşallah değişik yürüyüşlerde bir araya geliriz gene.
İnşallah. Evet. Mine ne diyorsun?
Vallahi çok memnun kaldım. Çok büyük keyif aldım. Bu etkinliği düzenlediğin için çok teşekkür ederim. Bir dahaki parkurda güzel bir parkur bekliyoruz. Sana güveniyoruz abi.
Evet, ben de size güveniyorum. Evet. Günün elemanı Sabahat.
Çamura battık çıktık.
Günün astrolisti.
Sabahat bakacak mısın?
Az solist evet.
Dön bakalım sen.
Sabahat ne diyorsun? Nasıl bir yürüyüşte?
Yürüyüş güzeldi. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ee, bizim biraz sıkıntılı olduğu için yaşadım.
Battık çıktık.
Evet. Battım çıktım.
Bayağı biraz çukurla şeye girdik, sulara girdik.
Ee, suları girdik tabii. Ee, çalı çırpılar arasında şu anda göremiyoruz ama akşam iyi <laughs> izler belli olacak.
Diken uçları var vücudumuzda.
<laughs> Diken uçları var. Ee, daha hafif parkurlarda görüşmek üzere. <laughs> Teşekkürler.
Evet, İnşallah görüşeceğiz. Ben de teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Ve Erkan.
Şimdi e, çok güzel parkurdu.
Erkan ne diyorsun abi?
Orman aslanları gibi gezdik hepimiz.
Ha.
Ormanı fethettik tekrardan.
Evet.
Hepsi çok güzeldi arkadaşlarımızla beraber.
Evet.
Tekrarını tekrarlayacağımızı ümit ediyoruz.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Evet.
Sana da teşekkürler.
Evet, ben de size teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi yürüdük. on dokuz altmış beş yaptık. Bakalım zaman zaman böyle yürüyeceğiz.
Zaman zaman.
En kısa zamanda görüşmek ümidiyle.
En kısa zamanda görüşmek ümidiyle. Hadi bakalım. Evet, ellerinizi sallayın bakayım. <laughs> İşte böyle. Tamam.